Herkes manzarayı görmek ister. Ama o manzara zahmetli yolların sonundadır. Sarp yolları göze almayan oraya varamaz. Herkes cenneti ister ama çok azı yola düşer. İnanmak kolaydır ama imanın hakkını vermek zahmet ister. İnsan inandım der ama adım atmaz, seviyorum der ama fedakarlık yapmaz. İşte tam da burada başlar imtihan. İnsan ne kadar istediğini göstermek zorundadır. Varılacak yer ne kadar güzel olursa olsun, insan yola çıkmadan önce yol gözünde büyür, engeller devleşir. Ama bir adım atınca yalnızca varılacak yer değil, yolun kendisi de güzelliklerle dolar. Fakat yola çıkmayan bunu ne görebilir ne de anlayabilir ve ne yazık ki onu anlatmak da mümkün değildir. İnsan zahmetten kaçar çünkü çoğunluk öyledir ve çoğunluğun tembelliği kişiye geçici bir rahatlık verir. Ama Kur'an şöyle seslenir: Biz ona iki yolu göstermedik mi? Fakat o sarp yokuşa atılmadı. Beled Suresi 10-11. Ve yine sorar, İnsanlar sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını ve sınanmadan cennete gireceklerini mi sandılar? Ankebut Suresi 2. Yolcu kardeşim, cennetin bedeli zahmettir ve zahmetten kaçanlar hayallere tutulur, hakikatten uzaklaşır. Unutma, hakikat o inanç uğruna atılan adımlarda saklıdır. Yola çıkmayan yalnızca menzili değil, yolda gizlenen rahmeti de kaybeder.